İktidar diyor ki enflasyon %15. Vatandaş biliyor ki enflasyon en az %30. Çarşıya, pazara giderek bunu görüyor. Diyor ki 100 liramı ben bankaya yatırsam 365 gün sonra bana 115 lira verecek. O 115 lirayla ben bugün doldurduğum fileyi doldurabilecek miyim bir sene sonra? Bakıyor hayır. O zaman gidiyor, ben yağ artacaksa ben 100 lirayı bankaya yatıracağıma 2 tane yağ alayım, çünkü okuyor. Dünyada sıkıntı var, dolar artıyor, şu oluyor, bu oluyor. Buna talep enflasyonu deniyor. Alayım, 2 tane alayım, evde dursun, yarın pahalanacak. Onu üreten adam, satan adam da diyor ki ulan raflara ne koysam gidiyor. 50'ye koydum gitti, 60'a koydum gitti, 70'e koydum gitti. Zaten ben de pahalıya alacağım yarın bir gün. Heh. Bu işte talep enflasyonu. Ben koyuyorum, millet alıyor, o zaman fiyatları zamlandırırım. Bu kısır döngüye girdik.
Biraz ilk dönemde salgınla alakalıydı. Yani insanlar korktu, sokağa çıkma yasağı geliyor vesaire.
Tamam, o ayrı, o geçiciydi.
O gün bazda, haftalık bazda.
Hani makarna 5 liraya 10 liraya çıktı. Kahrolsun kapitalizm, bizi soyuyorlar falan dedi. Kapitalizm ertesi gün rafları bir daha doldurdu. 1,5 liraya indirdi paketleri. Millet öyle, bak bitti o şey. Şimdi ikincisi devletin israfı, hani itibardan tasarruf olmaz zihniyeti var ya, oraya saray, buraya saray, oraya memur, buraya memur. Onu finanse etmek için de vergiden vergi, vergiden vergi. Benzin alıyorsun, ÖTV'yi koyuyor, ÖTV'den de KDV alıyor. Araba alıyorsun, oradan onu alıyor. Alkol alıyorsun, onu alıyor. Elektrikten 4 tane, sudan 3 tane ver. Niye? Devleti finanse edecek. Bu neyi yaratıyor? İşte gösterdiği örnek. Bakkal elektrikleri açmıyor. Çünkü faturası arttığı zaman ürüne yansıtacak. Bunun adı da maliyet enflasyonu. Adam fabrikasını çalıştırırken 10 bin lira gelen elektrik faturası 15 bin lira geliyorsa buna yansıtacak arkadaş. Bu yani bunun zararına üretecek hali yok. Bizi bugünlere bu zihniyet getirdi. TÜİK'te adam enflasyonu yüksek çıkardı diye müdür yardımcısını attılar. O gün attılar, yerine bir tane getirdiler, enflasyonu düşük çıkardı. Ama en doğru enflasyon göstergesi çarşıya pazara giden ev kadınıdır, emeklidir. O biliyor enflasyonun ne olduğunu.